Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fiyat performans olarak Preo'nun M G serisinden birkaç ürün inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunlardan biri Preo'nun M G elli bir klavyesi. Bunda özellik olarak gökkuşağı ledler var ve çıkarılabilir tuşlar. Bunun yanında set olarak birlikte aldığımız M G on beş isimli mouse'umuz. Bu da ledli oyuncu faresi. Aynı zamanda bunların yanına ek olarak uygun bir şekilde bir mousepad aldık.
Mousepad.
Page Combat Zone isimli bir mousepad ve gayet uygun bir fiyata aldık.
İsterseniz fazla bekletmeden kutu açılımına geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kutu açılımına geldik. Hangisinden başlayalım?
Klavyeden başlayalım.
Nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, klavyemizin ön yüzünde belirgin özellikleri yer alıyor. L E D ışık, karılabilir tuş tasarımı, darbelere dayanıklı tasarım. Güzel bir paketlenme vardı ben ilk aldığım zaman. Ee, arkasında ürün özellikleri kısmındaysa klavyenin kablo uzunluğu, klavyenin genişliği, aynı zamanda da hangi renklere mevcut olduğu yazıyor. Kablo uzunluğu bir buçuk metre ve gayet yeterliydi. Aynı zamanda klavye boyutu da dört yüz kırk santim yüz otuz yedi santim. Bu da bizim için çok yeterliydi. Açalım arkadaşlar. Evet. Açtık. Bizim elimize ürün ilk geldiği zaman bu şekilde geldi.
Kutuyu bir kenara alalım.
Suyu kaldırdık. Ve bu köpüğünden de çıkartalım. Burada da bir tane bantı var. Tamam. Kablo sarılı dediğimiz gibi bir buçuk metre gayet uygun bir kablo. Hemen kablosunu da çıkartalım.
Tamam.
Gayet yeterli bir kablo. Şimdi şu şekilde biz iki tuşunu kaybetmiş bulunmaktayız ama tuşları gayet, yani fiyatına göre çok kaliteli, çıkarılabilir ve geri takılabilir. Şimdi isterseniz bir de R G B'sine bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere R G B'miz gayet hoş duran bir R G B. üç renge mevcut. Aynı zamanda F N ve scroll lock yaptığımız zaman kapanıyor. F N scroll lock da tekrar açılıyor. Bunun iki modu var. F N pause break yaptığımız zaman nefes alma moduna geçiş yapıyor. Kendini kapatıp geri açıyor. Eğer geri kapatmak istersek tekrardan F N pause break yapıyoruz ve açıldı. Ee, burada çok şık bir şekilde Preo yazımız var. Aynı zamanda dediğimiz gibi tuşlarımız çıkıyor çok rahat bir şekilde ve aynı zamanda rahat bir şekilde geri takılıyor. Tuşlarımızın sesi gayet hoş ve güzel. Ne isterseniz.
Cidden insanın çok hoşuna giden bir ses ve zaten boyutu da gayet yeterli bir insan için bence yeterli. Fiyatı şu anda piyasa fiyatı yüz yetmiş civarı. Tabi nereden aldığınıza göre değişir. Ben bundan dört beş ay önce e, Teknosa internet sitesinden sipariş vermiştim. Bana yaklaşık doksan T L'ye gelmişti. Gerçekten fiyat performans konusunda çok etkili bir ürün. Tavsiye ederim. Fazla lafı uzatmadan şimdi mouse'a geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Preo M G on beş sırada bu ürünümüz var. Ee, gördüğünüz üzere önünde mouse'umuzun resmi var ve yanlarında ergonomik dizayn olduğu, yedi çeşit tuşu olduğu kısaca anlatılmış. Arkasına geçmek istenirse özellikleri verilmiş. Ürün özelliklerinde R G B'nin altı çeşit modu olduğunu gösteriyor ve ölçü çeşitlerini gösteriyor. Yani mouse'umuz ele çok uygun bir yapıda. Büyük değil, ben fazla büyük tercih etmiyorum. Bizim için gayet makul. Şimdi isterseniz açalım, işine bakalım bir de. Çıkartalım. Ürün bize bu şekilde geldi.
Başka var mı içinde bir şey?
Hmm. Ha, şey nerede?
Başka içinde bir şey yok.
İçinde başka bir şey yok.
Şunları bir kenara alalım.
Bir kullanma kılavuzuyla birlikte geliyor elimize. Bu şekilde. Genel bir tanıtım var ürünün.
Genellikle bunu okumayız. Atalım bunu da kenara.
Şimdi ürünümüz bu şekilde. Kablosu gayet yeterince uzun.
Gayet uzun.
Yine bir buçuk metre.
Evet.
Gördüğünüz üzere mouse'umuzun üzerinde D P'lerimiz var. Aynı zamanda yan tarafta tuş atamalarımız var. Alt tarafta mouse'umuzun fazla kaymaması için plastik yüzeye değmesin diye.
Hafif mi peki mouse'umuz?
Mouse gayet hafif, en başta söylediğim gibi ergonomik bir yapıya sahip ve elde gerçekten yokmuş gibi bir hissiyatı var. İsterseniz şimdi bir R G B'sine bakalım. Evet arkadaşlar, R G B'sini gördüğünüz mouse'un bence gayet bu fiyata makul bir R G B. Yani bu fiyata bunu bulamazsınız diyebilirim neredeyse. O kadar şık ve güzel bir dizaynı var. Az önceki videoda gördüğünüz gibi D P'lerini her değiştirdiğimizde, her D P attığımızda farklı bir moda geçiş yapıyor. Daha sonra dokunmadığınız sürece eski haline geri geliyor. Bunun da toplam fiyatı doksan lira civarı bir şey şu anda piyasada. Tabii ben aldığım zaman altmış lira gibi bir tutarı almıştım. Yani fiyat performans ürünü bu da dediğim gibi M G serisinin gayet güzel fiyat performans ürünlerinden biri.
Şöyle bir D P ayarlarına da bir bakalım. Şu an en düşük. Şöyle göstereyim mouse'un hassasiyetini.
En yüksek moda alıyorum. En yüksek modda da şu şekilde çalışıyor.
Evet arkadaşlar, son ürünümüz olan mousepad'i alıyoruz elimize. Dediğim gibi Rampage'in Combat Zone isimli bir ürünü. Ön tarafında boyutu ve ürünün detayları var. Gördüğünüz üzere arkasına bir bakalım. Arka tarafında ürünün özelliklerini görüyorsunuz. Oyun performans olarak birebir olduğu yazıyor. Gerçekten yumuşak, ergonomik bir yapı oldu.
Ya.
Size fiyat performans olarak önerebileceğim en iyi, yani şu an piyasaya göre en iyi ürünler bunlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsterseniz son bir kez ürünlerimizin son haline bir bakalım.